Bir şeyler getirip de yiyelim de acıktık da.
Kızıl toprakları.
Şimdi epey süre oldu. Yani hepimiz bir şeyler söyledik, bilmem neler yaptık falan.
Sen video mu çekiyorsun?
Aha.
Olamaz.
Şimdi sen <laughs> de hani o kadar herkes çenesi düşmüştü.
Hayır, hayır.
Bugün de senin bir küçük çenen düşsün. Senin söyleyeceğin bir şeyler varsa senin de öyle işte.
Bu böyle gitmez ya.
<laughs>
Yine bekliyoruz.
Yine bekleriz. Yani Gezi'den sonra artık Türkiye eski Türkiye değil.
Ama çok iyi tutuldu abi. Sonra bana ver hemen. Vay gezi kafalı vay.
Bu da kabak olsun.
Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Daha, daha fazla yaşlanacağız.
Sen o zaman söyle Ferit.
Gelecek 10 yıldaki Türkiye'de
Bana mı söylüyorsun?
He.
Vallahi yanımda gezi kafalı bir adam olduğu için bir şey söyleyemeyeceğim.
biz yokuz.
Çocuklarımız ne yapacak?
Ona sor.
Çok zor işleri.
Taner. Senin diyeceğin ne var?
Bunlardan sonra gelen jenerasyon
Bunlar mutlu olacak.
Yani canın ne
bitirecekler.
Hayır.
istiyorsa bu akşam için.
Ya bitiremezler. Onda bir kere bak. Tarihin şeyi var, akışı var.
Evet.
Şeye inan bak, zamana inan.
Yok abi hemen.
Yani tarihin gidişatına karşı olan hiçbir şey ayakta duramaz ya.
Ya ben?
Kaybolup gidiyor. Erdoğanlardan hiçbir bok kalmayacak.
Yine mi?
Bak adı uçmayacak ha.
Peki.
O bir akıyor. Onun üzerine önünde durmak mümkün değil.
Cevat?
Mümkün değil.
Yakaladım mı?
Zaman öyle bir şey.
Cavit?
Ve değişerek gidiyor.
Bir dürtsene.
Türkiye 30 yıl evvelki Türkiye'yi düşün.
Yine Selçuk'a gelsin.
Nereden nereye geldik ya?
Burası iyi olur falan feşmekan mı diyeceksin?
Hele beraber 40 yılın sonrası.
Ne diyeceksin?
Evet neler? Yani daha dar.
Devamını dileriz.
Aslında Türkiye, Bulgaristan, Yunan, Sovyetler Birliği'ndeki Bulgaristan gibi bir ülkede büyüdük, doğduk.
Bir daha. Peki.
Biz öyle
Tabii.
Erhan sen ne diyorsun?
Hiç bok yoktu ya. Necati Bey
Canın sıkıldı mı
Nereden düştü bu?
pasajından gidip gizlice blue jean alıp şeyden itfaiyede Hergele meydanından kareli gömlek, elden düşme gömlek giyiyorduk yani Amerikalılar gibi.
bu akşam? Dur şimdi o rezerve vaziyette Barbaros'a geçeyim.
Öyle bir Türkiye'de yaşıyoruz. Hiç bok yok.
Ne güzel.
Ne güzel değil mi?
Cebinde 5 dolar yakalarsa kaçakçı adam hapse atıyordu şeyi, döviz kaçak.
Ama her şey yine aynı.
Değil mi?
Evet.
Marlboro içemezdik mesela.
Niçin?
Ama
Halbuki etraf değişti.
Hayır, İran sigaralar içiyorduk.
Biz güzeliz de ondan.
Neydi o? Beler, Plymouth falan gibi böyle mentollü sigaralar, Kent ment filan içiyorduk yani hiç o zaman.
Değil mi? Baba sen ne diyeceksin?
yok, siyaset yapmak istemiyorum bugün.
Sana siyaset yap demedim ki.
<laughs>
Yani
Yok yok. Aslında siyasetsiz günümüz geçmemesi lazım da.
Hayır.
şuradan ne geliyor?
Oradan ne geliyor? Aylar sonra buluştuğumuz biz ve 40 yıl sonra buluştuğumuz Selçuk.
İtalya gibi, İspanya gibi, Fransa gibi bir ülke aslında.
Diyorsun.
Ya bunun keyfini yaşıyoruz.
Sen
İstanbul'un en güzel yerlerinden birinde yaşıyoruz.
ulan diyorum
Oh ne güzel.
Neredeyiz?
ya, şey
Moda'dayız. Hadi bir de reklam patlatalım peşine.
Neresi?
Koço'dayız.
Koça'dayız. Ne yapıyoruz?
1928 yılından beri var olan bir Koço.
en yakındaki alışveriş merkezi
Ne yapıyoruz?
Ve hatta burada içinde kilise bulunduran tek restoran dünyada, başka yok.
Bir tek şey var. Cidden dolaylı vergiler çok yüksek olduğu için içki, sigara,
Başka yok.
Başka yok.
evet, çok pahalı.
o tür şeyler, benzin.
Ve şu an hep bir araya geldiğimiz gibi yaptığımızı
Yemek
Çok
Yiyoruz.
Yani
Rakımızı içiyoruz.
Bu çok pahalı.
Hadi o zaman.
Dilerim sonuna kadar da içmeye devam edelim.
dolayısıyla yemekler de pahalı.
O zaman hep beraber bir kadeh kaldıralım o zaman.
Lüks oluyor dışarıda. Eskiden Türkiye'de şeydi yani.
Ama lükse rağmen bak dolu her yer, her gece, her zaman dolu.
Evet millet.
Neyse öyle olsun.
Selçuk hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs>
Neyse öyle olsun abi. Kameraman beye de.